Babaanne ne oluyor be?
Uyu sen oğlum uyu. Daha gece. Canan. Canan. Canan uyan. Canan. Kızım Canan uyan. Anne ne oluyor? Görmüyor musun kızım, şakır şakır yağmur yağıyor. Çatı filan kevgire döndü. Kaldır şunu bak. Kerim, Kerim kalk. Kalk Kerim. Ay ay ay. Oğlum kalksana. Kerim kalk, uyansana be.
Ne oldu? Batırdık mı? Kapa kapatın. Çek kapa kapatın.
Sus dur sakin.
Allah kahretsin. Canan ne oluyor ya? Ulan çatıdan su akıyor. Şurada şu kadar insan var. Ne şanssız adamım ya. Gelip beni buldu be.
Bir tek yer damlasa sen yat kalk dua et. Çatı kevgire döndü dün deminden beri.
Sus yavaş. Haluk yak, yak şu ışığı.
Oğlum kalk ışığı yak.
Yak yak.
Kerim.
Aman aman tamam be tamam be. Tamam anne tamam. Işığı yakacağız da ne olacak? Ben de onu bilmiyorum. Yakalım.
Aa!
Ya babaanne!
Çatıda batmış.
Kapat şu ışığı ya, uyuyoruz burada değil mi?
Oğlum. Kerim şunu şuraya koy.
Çocuğum Emre kalk çocuğum kalk sen de kalk kalk kalk.
Aa! Anne! Yağmur yağıyor ya.
Ya bak.
Çatı akıyor.
Çocuk bile fark etti, sen hala bakın dur. Kalk da gör halini.
Ya ne yağmur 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 yok. Hakikaten yağıyor işte.
Babaanne bir kap da şuraya ver.
Al çocuğum şuradan kap.
Yatak, döşek her şey battı. Akvaryum gibi oldu ortalık vallahi ya.
Ay
<coughs>
Defterim.
Ha.
Anne ödevim batmış.
Ne bu eksik?
Ay, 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 ay. Olacağı buydu. İki gündür durmak bilmedi ki mübarek.
Okunmuyor ya.
Ay ne yapacağız şimdi Kerim?
Ne bileyim anne ne yapacağız? Allah'ın rahmeti elden bir şey gelmez.
Sonbahar aynı zamanda yağmur mevsimidir. Hasat zamanı yağmur tarlalara bereket olur. Yağmurun ho... Ne bu?
Tamam canım.
Sesini dinlemek ho hoştur.
Çok çok hoştur. Çok çok hoş olur.
Güzelim kuruturuz merak etme.
Anne okunmuyor ki.
Dur şuraya köşeye koyalım. Dur. Çabuk.
Allah.
Kerim. Ah, Hep senin yüzünden o antenin batsın inşallah.
Çantam batmış.
Çıktın dama onu kaydırdın bunu kırdın.
Canan ben bir şey kırmadım. Vallahi billahi sağlam yaptım çatıyı ya.
Ha, belli.
Kız haklı Kerim. Bir de düştüydün hatırlasana.
Babaanne donuyorum.
Şuna bir şey versene oğlana bir şey.
Gel tamam tamam dur şuraya otur.
Bunu vereyim oğlum.
Bak giy şunu üstüne.
E sen?
Tamam giy şunu üstüne dedim. Battaniye. Geçir kolunu oğlum. Geçir geçir geçir.
Anne ıslak bu.
Islak.
Eyvah!
Ne oldu? Ne oldu?
E bu su buraya geçtiğine göre aşağıya.
Ne olmuş aşağıya?
Baba yavaş. Eğer aşağıya geçtiyse.
Yavaş baba.
Dur, dur. Aşağıya geçtiyse yandık Allah ya. Allah kahretsin.
Olmuş.
Geçmiş tabii.
İşte şimdi yandık.
Dur yavaş.
Ben söyledim ya, ben söyledim işte burada ya.
Vallahi Bari baştan beri tahmin ettiydin değil mi lan?
baksanıza. Söyledik baba ya işte. Aynen oradan geliyor işte.
E madem tahmin ettiydin ahlaksız numaracı. Deminden beri Leman'la fısıldaşmalarınız ne oluyordu?
Ne fısıldaşması baba ya?
Ay neler bulup çıkarıyorsun baba?
Bana bakın. Gözlerim görmüyor, kulaklarım ağırlaştı ama ben kül yutmam. Bana bunak muamelesi yapmayın ha. Ben yemem bunları.
Ne oldu ki Alev'in dedesi?
Alev, senin ananla baban bu yerdeki suya bakıp gene benim bir şeyler kırdığıma karar verdiler.
Aa yok canım dede artık daha neler ya.
Ay baba nereden çıkarıyorsun bunları sen de?
Yalan mı lan bari? Sabaha kadar sen yerde cam kırıkları aramadın mı?
Sen nereden gördün baba? Sen görebiliyor musun ki?
Görmedim. Görmedim.
Ee?
Ama sezdim. Ortalığı sel basmış, sen yerde sürahi arıyorsun.
Aman baba ya bırak Allah'ını seversen. Bu su değil mi bu? Su ha?
Su tabii Bahri.
Su babacığım evet yağmur iki gündür yağmur yağıyor oradan sızmış buraya girmiş herhalde.
Ay Bahri, bu su buraya kadar geldiğine göre bütün duvarlar içmiştir suyu. Yeni badana yaptırdık, görüyor musun evcağızımı?
Tabii ya. Yarın bilemedin öbür gün bütün duvarlar kabarır.
Ay deme baba.
Tabii tavan da kabarır.
Aa, sahi mi dede?
Boyalar, sıvalar pul pul dökülmeye başlar.
Aa.
Tabii tecrübe konuşuyor.
Şimdiye kadar ben tavana akmayan karakolda vazife yapmadım. Hiç unutmam. Sene bin dokuz yüz elli üç Sultanahmet'te Akbıyık Karakolu'ndayız.
Ay ne yapacağız Bahri? Bir
Tavandan sicim gibi.
Ne yapacağız?
şey söyle.
Yavrum.
Ben yukarı çıkıp bakacağım ya.
Çatıya çıkacağım.
Bularlar tabii.
Çatı, tavan neresi olursa olsun bakacağım işte. Belki kiremitlerden biri kaymıştır. Düzeltirim, anında geçer.
Ay sen sakarsındır. Şimdi çıkarsın oraya, kırarsın bir yerine, ondan sonra başımıza iş açılır Bahri.
Ben?
Evet.
Aa.
Bari bana bak, dikkat et ulan, kırık ameliyatı pahalıdır. Katarak ameliyatından daha da pahalıdır, öyle diyorlar.
Kim diyor baba ya?
Ben? He?
Yani iki lafın arasına sokuşturmasan olmaz ha.
Evet.
Allah.
Evet.
Neyse bırak Bahriciğim, bırak.
Çıkıp bir bakayım ya.
Ay baksana oradan geliyor.
Tamam oradan, tabii oradan işte. Oradan.
Şşş Cana Cana. Benim duyduğumu siz de duydunuz mu?
Ben duydum.
Ben de duydum.
Yukarı mı geliyorlar?
Evet.
Tabii işte oradan ya, buradan, buradan git.
Geldi bile baba.
Ne yapacağız?
Ali.
Efendim baba.
Yavrum ayağımın altına bir şey getirsene.
Ali, getir şu kupon ansiklopedilerinden üç dört tanesini de baban ayağının altına koysun. Hiç olmazsa ansiklopediler bir işe yarar böylelikle.
Getirdim babacığım.
Ver.
Al.
Ha.
Yetti mi?
Yetmediyse bir sigara kağıdı koy.
Ay baba.
Ha, evet.
İçsene baba.
Olmuyor, çok sıkışmış bu ya, şişmiş herhalde.
Ay.
Ya onlar yirmi dört cilt, getir üç cilt daha.
Ali.
Efendim babacığım.
Yavrum, iki üç tane daha ansiklopedi getir de biraz daha yükseleyim.
Doğru. Yüksel ki yerin bu yer değildir. Evet.
Al babacığım koy.
Ver, ver koy, koy. Heh.
Koydum.
Daha.
Yetti mi bari?
He? Daha ki. Yo!
Ha gayret.
Oo!
Ha gayret.
Dikkat et baba.
Eh, eh. Olmayacak. Olmayacak, bu sıkışmış.
Ay kullanılmaya kullanılmaya şişmiş tabii, rutubet de var.
Sıkışmış, sıkışmış.
Şişti bu. Hay Allah, in aşağı gel.
Ya.
Ama dikkat et.
Ee, ne yapacağız bari peki?
Ha?
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ki. Şeyde aman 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 belimi de galiba sakatladım ha.
Ay ay. Ay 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 Allah muhafaza. Ay bir de bu çıktı başıma.
Oh.
Of!
Lan insene sırtımdan. Tamam gitti hadi. İn ulan hadi.
Ha.
Millet ben çıkıyorum.
Aa Alev.
Dedeciğim ben çıkıyorum.
Tamam kızım, güle güle. Yavrum Alev.
Efendim?
Ya çakmak kibrit gibi bir şeyler var mı o, o tarafta? Anan hepsini saklıyor benden. Ha benim güzel kızım.
Yok. Var da sana yok.
E, aman be, yalancı sen de. Bir daha konuşmuyorum senden. Numaracı.
Dedeciğim ya.
Dedesi yok, Akif dedesi yok artık.
Ya dedeciğim yapma şimdi. Tamam bir sigara içeceksen vereceğim.
Bir sigara be kızım.
Söz mü?
Bir söz, bir sigara içeceğim. Yalan söyleyen zızzzt olsun.
Zıt mı? Zıt.
<laughs> Tamam hadi. Hadi bakalım nereden alacaksın efendim?
Bakma dedeciğim bakma.
Ha. Bakmıyorum peki.
Bakma.
Yok yok tamam. Tamam mı?
Tamam.
Aldım demek ki dolaplardan birine koyuyor hemen.
Af dede.
Orada çıktı. Nerede? Tutti, frutti, hop.
Attım.
Hani nerede?
Attım.
Nerede kızım?
Attım.
Abi ne ayda hani üşenme şunu getir tamam ben.
Hadi dedeciğim ben gidiyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak dedeciğim.
Güle güle Alev'im sağ ol.
Alev, prensesim. Hadi güzelim. Çıkıyoruz hadi güzelim.
Ha.
Alev elini çabuk tut. Hadi kızım.
Ha. Alev çıktı size ben çıkıyorum diye seslendi ama duymadınız Leman.
Gelir herhalde. Ha çıkmış.
Ya ben bunu ayağımın altına alacağım bir gün, çiğneyeceğim ben bu kızı ya.
Ne?
Aa.
Bu okula falan gitmiyor, bir başka yere gidiyor bu. Ya biz arabayla gidiyoruz, gelsene be yavrum bizimle sen.
Ya
Terbiyesiz.
Yani Bahri sabah sabah çocuk terbiyesinden ne anlarsın sen?
bir de şeysi var.
Bırak Allah aşkına, dam ne olacak onu söyle.
Tamam mı?
Evet dam ne olacak?
Yağmur kesildi ya, hiçbir şey yok. Sapasağlam gidiyor.
Ay saçmalama Bahri, sanki bir daha yağmayacak, ev berbat olacak diyorum sana.
Ev berbat oldu zaten de kokusu çıkmadı.
Ya Leman'cığım ne diyorsun sen?
Evet, baban haklı.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen ya? Ya bu işi yaptırmak için dünyanın parasını dökmek lazım. Bu iş olmaz öyle, ucuza çıkmaz ki. Bir dama aktarmak kaça çıkar biliyor musun sen?
Ee, ne yapacağız o zaman?
Ya Leman'cığım tabii bir şeyler yapacağız. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben bu akşam bütün kat maliklerini toplantıya çağıracağım. Oturup konuşacağız. Bir çaresini bulsunlar. Oraya birini mi çıkaracaklar yoksa iyi bir usta bulup bunu tamir mi ettirecekler? Ne yapacaklarsa yaptırsınlar kardeşim.
Bana bak Bahri, ben seni tanırım. Tanımadığım bir sürü herifi buraya toplarsın, bana ondan sonra hizmet ettirirsin tanımadığım herifleri. Ben kimseye tanımadığım insanlara çay kahve pasta ikram edemem. İşte o kadar.
Ya Leman Hanım, çayı kahveyi anladık da şey ne oluyor? Pasta kek ne oluyor ya? Ha? İş konuşulacak. İş, iş. Bitecek ondan sonra da.
Olsun, ben bu eşyalarla insan önüne çıkamam. Tamam mı?
Eşya mı?
İstemiyorum. Bu kadar.
Nesi var eşyaların kız?
Ay ceviz kabuğu kadar ev bari anlamıyorsun. Bu döküntü eşyalarla inat olsun diye mi yapıyorsun canım? Ele güne rezil olayım istiyorsun sen.
Ya yapmayın sabah sabah.
Tamam tamam.
Ya
Aa, ay.
Biz de toplantıyı başka yerde yaparız.
Tabii buradan başka bir yerde ama bak Bahri söylüyorum. Buradan başka bir yerde. O kadar.
Tamam ya, tamam ya.
Allah Allah.
Hadi işe geç kalıyorum ben. Tamam hadi.
Tamam şey.
Aa, <laughs> sanki ben işe gitmiyorum, çalışmıyorum. Hah.
Ya Leman Allah'ını seversen sabah sabah çıkarma ya.
Ya
Tamam.
Hadi yürü.
tatsızlık çıkarmayın hadi. Güne iyi başlayın.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Çıktılar. Tamam.
İki dakika bekler biz de çıkarız.
Atlattık değil mi baba?
Evet. Hiç değilse bugün. Bakalım yarın ne olacak?
Ne var yarın?
Canan adamlar akşam apartman toplantısı yapacaklarmış. Bakalım ne karar verecekler.
Ya bakalım ne karar verecekler.
E kızım ya bir usta bulacaklar ya da ne bileyim bir şey yapacaklar ama benim bildiğim bu çatıya çıkılacak.
Kerim, onlar çatıya çıkmadan biz bu evden çıkar mıyız acaba?
Hı. Canım karıcığım benim, dert ettiğin şeye bak. Elimde üç tane kiralık ev adresi var. Görürsün birinden biri mutlaka olacak bugün.
Kerim, Kerim gene kendin uydurup kendin inanmaya başladın. Boş yere umutlandırma şu kızı. Hmm. Sen hesabını ona göre yapma kızım. Elbet bir gün bu evden çıkacağız ama dur bakalım. Cenazemiz mi çıkar, dirimiz mi çıkar? Orası bilinmez.
Ee, ağzını hayra aç canım. Ne demek şimdi bu?
Babaanne, en azından benim dirim çıkar. Ben daha gencim ya.
Tamam tamam tamam. Bırakın şu cenaze menaze işlerini artık canım. Aa. Anne. Bak bu söylediklerinden dolayı seni nasıl utandıracağım göreceksin.
İnşallah oğlum, inşallah.
Anne, ay anne defterim kurumuş. Aman ne güzel işte bak oğlum. Heh, tamam.
Mavi.
Efendim elinize sağlık.
Mavi
Ayol Leman Hanım'a da bir sürü iş çıkardık.
Aman efendim afiyet olsun, ne demek ne demek. Ne demişler efendim? Komşuluk hakkı bir, kulluk hakkı iki.
Bari öyle bir laf vardır ama burada uyumadı evladım.
Ama komiser bey anlaşıldı ama. Efendim maksat muhabbet.
Evladım bu laf da burada uyumadı ama.
Aa Leman, Leman ya. Bu çayla böyle kuru kuru gitmiyor. Şu keklerden, pastalardan biraz daha getirsene sen.
Ay vallahi zahmet oluyor. Hiç lüzum yoktu.
Geldim, geldim. Ay Bahri, akşam anlayacağım çıkarım. Bir şey kalmadı ki mutfakta. Kız, kızı yolladım aşağı bir şeyler alsın. Yok bir şey. Çayları tazeleyeyim. Geç şöyle. Baba çay dökeyim mi?
Dökme yahu, koy ya. Çay dökeyim lafı nereden çıktı ya? Çay koyulur, çöp dökülür. Allah Allah, misafir yanında ya asabımı şey yaptır ha.
Ağırlayamadık sizi pek. Efendim bizim kooperatif evi gecikti nedense. Böyle birkaç aylığına işte. Daracık bir eve sığıştık kaldık.
Nasıl bir eve?
E canım böyle bir mahallede yani. Ne bileyim ben, benim içime pek sinmiyor. E, değil mi?
Ee, efendim bu bizim kooperatif evi, site. Bizim e, daire de yüz altmış beş metrekare. Şimdi bu bizim sitede e, sauna var, Türk hamamı var, efendime söyleyeyim shopping center'ı var.
Shopping center.
O ne Besim?
Efendim şey bu, market, alışveriş yeri yani.
Evet, öyle de deniyor.
Evet.
E sonra jacuzzi var. Her eve bir jacuzzi konacak.
Fitness center'ı da söyle, fitness.
O da var.
E şey, e, balkonun da bir köşesine böyle bir ızgara ocağı falan koydursaydınız. Bizim eniştelerin evinde var. Pek keyifli oluyor doğrusu.
Aman efendim, hanımefendi o da olacak, o da olacak. Fakat bu müteahhitler biliyorsunuz, aman Allah'ım bu müteahhitler.
Anne.
Aman.
Ya ne olur kusura bakmayın. Fırınla pastane kapanmış. E, annem de çalışıyor biliyorsunuz. E, ama bir dahaki sefere söz veriyorum, pastayı ben kendi ellerimle yapacağım.
Aman pek de hanım hanım kızımız. Allah bağışlasın.
Öyle.
Ayol lafı mı olur? Biz şu çatı işi için geldik buraya. Misafirlik daha sonra. <laughs> Hem bize de bekleriz.
Evet efendim.
İnşallah. Böyle pek ağırlayamadık sizi bugün, idare ediverin artık.
Ya ya değil mi Leman, değil mi? Bir dahaki sefer rakı sofrasını kuracağız Besim Beyciğim. Ha?
Bahri, icat çıkarma.
O içmez.
Ben içmezmişim.
Eh, artık kalkalım biz. Ee, sabah Besim erken kalkar. Erken çıkar.
Ben erken çıkarımmışım.
Efendim o zaman nasıl isterseniz öyle olsun. Şimdi bu yarın sabah çatı ustası geliyor.
Evet evet. Ben şimdi biraz geç oldu ama. Neyse artık ben şimdi telefon edeceğim ha Bahri Bey. Ee, yarından sonra da kaloriferci değil mi?
Tamam efendim, konuştuk ya. Bahattin Beyciğim konuştuk ya.
Yani ileride bir yanlış anlama falan hani değil mi ya? Başlamışken hepsini birden çıkaralım.
Efendim tamam, nasıl istiyorsanız öyle olsun, tamamdır efendim, tamam.
Efendim evladım.
Buyurun komiser bey.
Bu sizin usta bu çatı dam işinden filan anlıyor değil mi?
Oo vallahi her iş gelir elinden.
Kiremitler filan yani anlıyor, biliyor.
Her iş gelir elinden.
İşte ben de ondan korkuyorum ya.
Efendim buyurun. Efendim.
Efendim.
Sefa ben getirdiniz efendim.
Efendim ikballe, devletle gene bekleriz.
Güle güle.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gittiler mi?
Gidiyorlar.
E ne oldu, neye karar verdiler peki?
Şeye... E, yarından sonra usta gelecekmiş. Kalorifer tamiri için.
Kerim.
Bir şey söylüyor annem baba.
E ne yani? Gelmeyecek mi kaloriferci Canan?
Kerimciğim, kaloriferci yarından sonra gelecek. Ama çatıya bakacak usta.
O yarın sabah gelecek baba.
Ha öyle mi? Tüh, tabii ben orasını kaçırmışım.
Aa, benim avanak oğlum. Kaçırmadın. Kaçırmadın da bu akşamlık belayı savuşturayım. Yarına Allah kerim diyorsun ondan.
Anacığım bak niye böyle konuşuyorsun? Bir izin...
Tamam tamam tamam. Anneciğim yarın sabahtan usta gelecek. Tamam işte çatıya bakacak, onaracak falan filan.
Ha, yani yarın adam bizi burada keklik gibi avlayacak öyle mi?
Ha, bulursa avlayacak. <laughs>
Aa, o ne demek o?
Bulursa avlayacak demek. Şimdi bak. Beni iyi dinleyin.
Çok güzel bir plan yaptım.
Neymiş bakalım?
Yarın sabah buradan erkenden toparlanıp çıkıyoruz, tamam mı?
Aa.
Tabii şimdi ne yapacağız? Buradaki yatakları, döşekleri, bilmem neyi bunların hepsini bir kenara yığacağız. Terk edilmiş gibi falan, tamam mı?
Ee?
Sabah erkenden hep birlikte çıkacağız dışarı. Biz çıktıktan sonra kim gelecek? Usta gelecek. Tamam. Usta gelsin istediği kadar çalışsın kardeşim. Kaça kadar çalışır bir usta? Gece yarısına kadar çalışacak hali yok adamın anne. Hava karardıktan sonra usta gelecek, bakacak ki burası terk edilmiş bir yer falan. Çekip gidecek, biz de gelip içeriye gireceğiz, bu kadar basit.
Ha, bir de gelecek bakacak orada tüp gaz.
Tüp, tüp gaz mı? E tamam canım, onu da yanımıza alırız, ne yapalım yani?
Oğlum köpek mi bu? Bütün gün yanında mı gezdireceksin tüpü?
E ne yapalım be anacığım, gördüğün gibi sıkıntılı günler yaşıyoruz. İnsan birazcık fedakar olur ya. Yapmayın.
Biraz.
Tamam çok. Tamam. Affedersiniz tamam, çok fedakarlık yapıyorsunuz. Tamam biliyoruz. Biraz sabredin be karıcığım. Ne olur be. Ne olur be anacığım, biraz sabredin. Vallahi geçecek diyorum. Şeyle konuştu. Bizim Osman abinin baldızı var ya. Onun büyük eniştesi bize bir ev bulmuş.
Tamam sus sus ne olur Allah aşkına. Utanmasam oturup ağlayacağım ya, yetti ya.
Kızım ben ağlıyorum, ağlıyorum da belli etmiyorum.
Aman.
Ah oğlum ah, ne vardı anteni düzelteceğim diye damlara çıkıp kiremitleri kıracak.
Tamam tamam tamam, konuyu uzatmayalım. Utana sıkıla ağlama masalını da bırakalım artık ya. Şimdi erkenden yatalım, tamam mı? Yarın sabah kalkılacak, ortalık toparlanacak. Yani şöyle bir dağıtılacak işte. Ondan sonra hep beraber.
Gel dedeciğim.
Alev yerime geçeyim kızım. Hoppa.
Bahri!
Kaçtı kaçtı, saklandı babam.
Aa, nereye saklandı?
Deve kuşu misali tuvalette saklandığını sanıyor enayi.
Öyle mi?
O, sağ ol. Yavrum benim.
Bahri! Bahri dedim. Bak cevap ver. Cevap ver, çok kötü olacak Bahri.
Efendim Lemancığım.
Ay senin lemancın batsın inşallah. Çıkıyor musun?
Tamam tamam.
Bari elma dersem çık, armut dersem çıkma ulan.
Ay baba yapma Allah aşkına, zaten burnumdan soluyorum. Aa!
Bari ayva oğlum, ayva, ayvayı yedin ulan. Çıktı mı?
Bilmiyorum. Ah, ah geldi. Ne dediydim ben sana Bahri? Ne dedim ben sana ha? Ne söyledim ben sana?
Ya
Elin sünepelerini dolduruyorsun eve.
Lemancığım niye böyle yapıyorsun? Hepsinin mazereti var, yer yok. İşte bizim evde toplandık.
Ha, yer yok değil efendim, aptal yok.
Mecburen yani.
Aptal ve el alemin karısı ha?
Est estağfurullah karıcığım, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullahmış. Leman hizmetçi tabii bu evde. Hizmetçiyim ben. Çay getir Leman, kurabiyeleri getir Leman, pasta getir Leman. Hizmetçiyim ben bu evde.
Doğru, Leman.
Allah canımı alsın, kurtulayım inşallah.
Leman sen hizmetçi, ben sığınmacı, Alev misafir.
Bari ulan ev sana kaldı, yaşadın ha.
Ha, yapma baba, gözünü seveyim yapma ya. Leman'cığım ne yapayım bak işte biz sıramızı savdık, bitti gitti. Konuşmasaydık bütün damı aktaracaklardı, parayı da ben ödeyecektim. Ben parayı sokaktan toplamıyorum ki Leman'cığım.
Avalak en alttakilerin kalorifer tamiratına da sen ortak oldun ama ne haber?
Ya öyle söyleme baba ya, adam tutturdu akan çatıdan bana ne, ödemem diye.
Ee, en alt katta damlayan kaloriferden bize ne? Bize ne zararı var?
Tamam işte ben de öyle söylüyorum. Ben ne yaptım? Ortak bir yol buldum. Şimdi o öyle çözeceğiz bu işi.
Bu hesapla enayi ortak kattakiler mi oluyor ulan ha? Evet.
Baba yapma ya.
Baba Allah aşkına.
Oğlum kaldırsana sen de şunları hadi. Yavaş. Tamam. Ulan biri de çıkıp desin ki şu evde insanlar yaşıyor desin. Şu bıyıklarımı keserim ha.
Tabii önce bıyık bırakman gerekecek baba.
Sus lan sen. Erkekler öyle der, her şeye karışma.
Kadınlar neden?
Onlar saçlarını süpürge eder oğlum, saçlarını süpürge.
Ya tamam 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 uzatmayın tamam. Hadi Emre bırak çabuk hadi oğlum. Geç şu kapağın başına geç, bırak bana onu. Ver. Anne. Bak şimdi. Ben ineceğim. Benden sonra sen geleceksin tamam mı? Canan sana yardım edecek. Emre.
Evet.
Alsana ulan tüpü. Babaanne mi taşıyacak onu da?
E, kapağı geç dedim baba.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Allah Allah! Ne oluyor ya böyle karga kahvaltısını etmeden sabah sabah kim bu ya? Kimsiniz? Sini. Kimsiniz ya? Alo! Ne, ne, ne var? Bari? Ya ben yapmıyorum evladım. Kapı kapı bari zil çalıyor. Ulan dur kalkıp bakayım bari, hayır yok kimseden. Bari ulan.
Ne oluyor baba ya?
Dur be patlama, zilin üstüne düştü mübarek ya. Oğlum baksana şuna. Kapı çalıyor. Ben niye çalayım, deli miyim?
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Oo günaydın.
Kim o bari?
Günaydın, geldim.
Ha? Efendim?
E, geldim beyim, geldim.
İyi de sen yani geldin, hoş geldin de ne yani?
E, çatı için, çatı işte dam aktarılacakmış ya. Akşam Bahattin eniştem söyledi, ben de kalktım geldim.
Aa, tamam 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 iyi, hoş geldin hoş geldin de.
<laughs>
Ya sen çok erken geldin ya.
E, niye bey abicim, iki kat yukarı çıktım işte.
Ee, nasıl yani?
Ne nasıl yani?
Yani iki kat yukarı çıktım dedin de anlayamadım nasıl?
Canım Bahattin eniştemin evinden buraya.
Ne diyor ya bari, ne iş yaparsın sen evladım?
He? <laughs> Ee, ben mi büyük baba?
Gel gel.
Ben her iş olsa yaparım abi. Ne iş olsa yaparız.
Öyle mi yani?
He.
Doğru dürüst bir mesleğin yok mu senin evladım? Böyle tesisatçı, elektrikçi, sıvacı,
Uyar büyük baba, uyar.
marangoz, doktor, eczacı, arkeolog gibi.
Uyar. O son dediğin ne abi, onu çakamadım pek ya.
Hayret, Allah Allah, çakamamış.
Ay sabah sabah nedir bu canım Bahri öf.
Şey Lemancığım, bu usta şey için gelmiş, bu şey usta bu.
Ne hiç?
Adem, Adem.
Adem usta çatı için gelmiş. Gel bakayım Adem usta, gel şöyle gel.
Geldim usta.
Ay günaydın baba.
Bak akan yer burası, tamam mı?
Günaydın Lemacığım.
Buradan akıyor. Bu duvarlar herhalde suyu içti. Tamam mı?
İçmiştir herhalde bey abicim ya.
Ha, içmiştir, ben dayandım. Açmaya çalıştım, açmaya çalıştım, açılmadı bir türlü. Herhalde işte bir şey, ne yapmak lazımsa yapacaksın, tamam mı?
Canım o kolay usta, sen şimdi bana bir merdiven getir bey abicim, bir de lövye, ben hemen onu oradan...
Ha. Ha.
Evladım, senin öyle alet edevatın yok mu?
Ha.
Takım çantan filan.
Ne gibi büyük baba?
Anlamadım yani şimdi ben sana ne getireceğim? Merdiven getireceğim, şey getireceğim, tirbişon getireceğim.
A, tirbuşona lüzum yok abicim, şişenin dibine vurur, açarız icabında, ne olacak?
Yani delirdin mi be?
<laughs> Tabii.
Aa!
Bana bak oğlum. Gel şuraya, sen kulağını bana ver bakalım. Beni dinle bakalım şimdi, gel.
Ha, verdim büyük baba, söyle.
Sen en son çalıştığın işten ne zaman ayrıldın oğlum?
Niye sordun büyük baba?
Hiç öyle meraktan.
<laughs> Ha şimdi büyük baba herhalde bir iki buçuk ay kadar oluyor. Tabii iki buçuk ay kadar oluyor büyük baba.
Öyle mi? Ne işiydi o ayrıldığın iş?
Aksaray Esenler attı.
Ee?
E yani minibüs muaviniydim, anladın mı abi? Şimdi mal sahibi kelek yaptı. Arkada bir yavru oturuyordu. Güya ben yavruya sarkmışım. Halbuki isem karının kendisi yolluydu, anlıyor musun icabında?
Anlamaz mıyım? Tabii ya, tabii ya, tabii ya.
<laughs> Tabii.
Of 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 of, yine ne oluyor, yine ne oluyor? Pardon.
E, e, hürmet de bizden, pardon da bizden ablacığım. Siz de mi bu evde ikamet buyuruyorsunuz icabında?
Efendim?
<laughs> e, yani demek istediğim böyle...
Bir dakika, bir dakika.
E.
Asıl benim demek istediğim bazı şeyler var. Bana bak, bana bak, git buradan ulan, beni çığırımdan çıkartma.
Ne oluyor?
O enişten olacak dümbeye söyle, tamam mı? Benim, benim kimseye verecek param yok. Yürü lan, dümbük. Ha, bir de o enişten Bahattin'in olacağı söyle. Kaloriferini tamir ettirecekse sana tamir ettirsin. Benden zırnık işlemez. Terbiyesiz herif, rezil.
Aferin ulan bari. Hiç beklemezdim senden ulan.
Ya ne ya?
Koç be. Bak nasıl verdi ağzının cevabını.
Ya sabah sabah ne hale geldim ya. Sabah sabah ya. Ey Allah'ım ya.
Ay hakikaten baba. Ay Bahri ne güzel sepetledin herifi, bravo.
Babasının oğlu be.
Yok ya, sinirlendim Leman ya. Çok sinirlendim yani.
Tabii oğlum. Yakışır.
Leman kahvaltıyı hazırlasana ya. Hadi durmayın, hadi hazırlayın kahvaltıyı.
Tamam şekerim. Tamam şekerim, hazırlayacağız, tamam.
Acıktık ya.
Tamam sinirlenme evlat. Tamam her şey olur.
Tamam sakin ol.
Ya bilmediğim, tanımadığım adamı ben eve sokar mıyım baba?
Ee,
He?
Tabii oğlum.
babacığım dam işi ne olacak ya? Benim odadaki badanalar dökülmeye başladı pul pul.
Ya bizim yatak odası ne olacak Bahri?
Allah.
Onlar da öyle. Dökülüyor.
Bitmedi işte.
Düşünüyoruz Leman. Bir çözüm yolu bulacağız herhalde, değil mi?
Tamam, üzülme evladım.
Bulamadık işte. Şöyle adam gibi bir usta bulamadık.
Sıkma canını be bari, Allah Allah. Üzülme oğlum, her şeyi dert etme ya. Ne demişler? Duvarı nem insanı gam yıkar demişler ya.
Yırttık. Yırttık anne.
Ne oluyor öyle oğlum?
Yırttık diyorum anacığım. Allah'ın izniyle oğlumun şu süper aklıyla bu badireyi de atlatacağız anlaşılan.
Aa, ayol ne atlatması? Yarın değilse bile öbür gün gelecek bu usta.
Yarın usta gelecek karıcığım. Yarın usta gelecek. Çatıyı da aktaracak. Merak etmeyin, bu işten yırttık diyorum.
Nasıl oluyor?
Bu gelecek ustayı babam boğacak galiba anne.
<laughs> Yarın görürsünüz. Bu ne bu? Kelle. Hayır Zehra Hanım, burada yanıldınız işte. Kelle değil bu, kafa kafa. Yarın görürsünüz. Yarın görürsünüz.